Son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözer, modern fizikoliğe hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün dünyaya duyurmayı unutmuyoruz dedikten sonra da kendimizi gizledik. Sesimiz gelsin yeter kardeş. Bizim derdimiz ne? Eğitim. Ha, kesinlikle. Evet, maarif modeli de arkadaşlar İnşallah geçiyoruz. Şimdi Michelson Morley deneyi. Kardeşim şöyle bir durum var herkesin kabul ettiği. Bütün evrende eter denilen veya bazıları eser deniliyor diyor. Efendime söyleyeyim bulunmakta ve her şey bu eter denizinin gibi düşünün arkadaşlar. İçerisinde yüzmektedir, hareket etmektedir. Bir nevi ışığa da bu ne yapıyor? Böyle bir temel zemin teşkil ediyor. Işık da bunun içerisinde hareket ediyor diye inanılıyor. E bunlar da demiş ki yani bu iş böyle inanmaktan olmaz değil mi? Fizik bu yani. Bu metafizik değil, bu inanç değil, bu din değil. O zaman bunu bir deney yapalım, bir araştıralım. Ve arkadaşlar şöyle döner değirmen taşı gibi bir sistem kurmuşlar. Işık kaynağı yarı geçirgen bir ayna. Buradan bak bir kısmı geçti değil mi? Bir kısmı ne yaptı? Yansıdı. Yansıyarak tekrar geldi. Ve sonraki arkadaşlar bu girişim ekranına geliyor. Ve bu döndürüldüğü zaman eter rüzgarının doğrultusu yani dünyanın hareket yönüne ayrı bir de hareket yönüne dik. İki tane görüldüğü gibi ayna konmuş. E kardeşim o zaman eter denilen bir madde varsa mutlaka bu ışığın hızına bir etkisi olmalı diye düşünülüyor. Fakat burada girişim deseninde herhangi bir zaman farkı görülmüyor. Ve bu arkadaşlar girişim ölçer interferometre deniliyor. Efendime söyleyeyim. Defalarca yapılıyor. Başka e, bilim insanları da yapıyor. Başka şekillerde de yapılıyor. Ve <coughs> hiçbir şekilde eter maddesinin varlığı ispat edilemiyor. Bu fikirden o zaman vazgeçiliyor. İşte bunun en önemli sonucu Einstein bu deney sonucunu yorumlayarak özel görelilik izafiyet teorisini önermiştir. Yani diyor ki Einstein ışığın hızı hiçbir şeye bağlı değil. Ne gözlemcinin ne de kaynağın hızına bağlı olmaksızın sabittir diyor. İşte bu deneyin bence de en önemli mevzusu bu. Einstein'ın çıkarttığı sonuç. Şimdi bu muhterem de diyor ki ne? Einstein Michelson-Morley deneyinin hangi sonucunu yorumlayarak özel görelilik ortamını ortaya atmıştı? Biraz önce söyledik kardeşim. Işığın, ışık hızının efendime söyleyeyim ne gözlemciye ne de e, efendime söyleyeyim oradaki kaynağın hızına bağlı olmadığını, yani ışık hızının sabit olduğunu, ışık hızının hiçbir şeye bağlı olmadığını söylemesidir.
Evet, geçmiş konularımızdan biliyoruz. Durgun ya da düzgün doğrusal hareket yapan, bak durgun ya da düzgün doğrusal yani ivmesiz olan sistemlere eylemsiz referans sistemi denir. İşte eylemsiz referans sisteminde demek ki ivme sıfır. Şimdi sevgili arkadaşlar, tabi Newton mekaniği ile işte burada Einstein mekaniği yani özel görelilik ve arkadaşlar modern fiziğe geçiş birbirinden farkları ortaya çıkmaya başlıyor. Newton mekaniğine göre uzay ve zaman tüm eylemsiz referans sistemlerinde sabittir ve hızın üst sınırı yoktur Newton'a göre. Ancak elektromanyetik teori ve yüksek hızlarda gerçekleşen fiziksel süreçler Newton mekaniği ile çelişmektedir. Einstein özel görelilik kuramı bu çelişkileri gidermektedir. Evet, çok güzel. Ee, bu kuram iki varsayımla açıklanıyor sevgili arkadaşlar. Demek ki özel göreliliğin iki varsayımı, buna postülat da deniyor. Türkçesi de varsayım veya kabul diyebiliriz. Bir, fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. Yani kardeşim, sen sabit hızla giden bir tren içerisinde bir deney yapmakla dünyada durgun bir laboratuvarda bir deney yaptığında bu e, deneyler arasında hiçbir fark yoktur. Ve de ve de efendime söyleyeyim, trenin duruyor mu, sabit hızlı mı gidiyor mu diye herhangi bir yargıda bulunamazsın. Evet, bundan dolayı dünyada durgun referans sistemi kabul edilmektedir. Hemen söyleyelim. Işık hızı kaynağın ve gözlemcinin hızından bağımsızdır. Evet, en önemlilerinden biri de budur. Ve tüm eylemsiz referans sistemlerinde boşluktaki hızı üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniyedir. Işığın arkadaşlar boşluktaki ve havadaki hızı yaklaşık olarak eşit alınıyor. Ne demiş bu kardeş? Eter yani eser maddesinin olmadığı ispatlandı. Neyle? Michelson-Morley deneyinin sonuçlarındandır. Doğru mu? Eser maddesinin olmadığı ispatlandı. Değil mi? He, aslında eser maddesinin efendime söyleyeyim olmadığı ispatlandıdan ziyade varlığı ispatlanamadı. Yani varlığı ispatlanamamışsa e, buradan öyle bir hüküm verilmiş işte. Işık hızının büyüklüğünün boşlukta her doğrultuda aynı değerde olduğu görüldü. Evet, değil mi? Işığın yayılmak için ortama ihtiyacı olmadığı anlaşıldı. Evet, dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç. Bu ne diyor kardeş? Fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. Doğru. Eter yani esir maddesi, yani diyor ki Einstein özellik e, kuramı için sürdüğü e, varsayım yani postülatlardandır. Tam bu Michelson-Morley deneyinin sonucudur ama Einstein'ın özel görelilik için postülatı değildir. Işığın boşluktaki hızı tüm referans sistemlerinde evet aynı ölçülür bir ve üç.
Evet, şimdi şöyle bir soru sorulmuş. Michelson Morley deneyin yapılış amacı nedir? Nedir kardeşim? Eter maddesinin var olup olmadığını anlamaktır. O da efendim söyleyeyim varlığı ispatlanamadı. Bundan dolayı da eter maddesi diye bir şeyin varlığı artık kabul edilmiyor. Evet kardeşim, ne demiş? Göreli zaman. Şimdi zamanın göreli olduğunu Einstein ortaya atmış. Şöyle diyelim ki şurada duran bir vatandaş, yukarıda bir ayna var ve buradan bir foton gönderiyor, gidip geliyor değil mi? Bu vatandaşa göre, yani şu trendeki vatandaşa göre ne yaptı? D yolunu aldı geldi. Şu yerde duran gözlemciye göre ise şu L yolunu aldı. Şunu maviye çevirdim. Evet. Bak bu D yolunu alırken bu vatandaşa göre L yolunu almış oldu. E peki yol eşittir sürat çarpı zaman değil mi? Tamam, ışığın sürati C sabit. E dışarıdan bakan gözlemci daha fazla bir yol görüyor değil mi? Bu deneyin yapıldığı ortamda, olayın geçtiği ortamda ki zamana has zaman denir ve delta T sıfırla gösterilir. Bu vatandaşın ölçtüğü zaman da göreli zamandır. Delta T. E buna göre bu yol daha büyük olduğuna göre daha uzun bir zaman ölçecek. Çünkü sürat aynı. E zaman büyükse, yol büyükse zaman da büyük olur. O zaman delta T büyüktür delta T sıfır. Yani bu vatandaş şurada bir saat olsa bu saatin geride kaldığını söyleyecek. Yani hareketli sistemlerde zaman yerdeki birine göre daha yavaş akacaktır. İşte buna zamanda genişleme diyoruz. Ha, bunların formülü var ama şu anda formül kullanılmıyor. Delta T eşittir delta T sıfır has zaman bölü kök içerisinde bir eksi V kare bölü C karedir. E bu da görüldüğü gibi efendime söyleyeyim delta T sıfır, burası birden küçük bir sayı olduğu için delta T delta T sıfırdan ne oldu? Büyük oldu. Her zaman herkesin kolundaki saat diğer saatlere göre, gözlediği saatlere göre nedir? İleridedir. Bu vatandaş da buradaki bir saati gözlemlese bu saatte buna göre geride kalır. Bu saatte buna göre geride kalır. Bu saatte buna göre geride kalır. Herkes kendi saatini normal görür.
Ve herkesin kendi kolundaki saat, kendi bulunduğu yerdeki saat diğer gözlemlediği yerlere göre nedir? İleridedir. Bu önemli bir sonuç. Evet işte kardeşim bu olaya ne diyoruz? Zaman genişlemesi veya zamanın genişlemesi diyoruz. Işık hızına, ışık hızına yakın hızlarla hareket ederse bir vatandaş buradaki saatler daha yavaş çalışmakta. Tabi bu ispatlanmış. Bunu ne yapmışlar? Bir jet motoruna özdeş iki tane atom saatinden biri dünyada, birini jet motorunu almışlar ve dünyanın çevresinde iki buçuk tur atmışlar ve çok çok az miktarda da olsa, çünkü jet hızı ışık hızının yanında lafı bile olmaz. Ha bakın, jet uçağı bile olsa ışığın hızı, çünkü ışık bir saniyede dünyayı yedi buçuk kez dolanıyor. Yani böyle bir hızın yanında hangi hızın lafı olur değil mi? Evet işte arkadaşlar jet motorundaki atom saatinin geride kaldığı görülüyor. Ha eğer ışık hızına bayağı yakın bir hızla hareket edecek olursan kardeşim saatler çok çok yavaşlamaya başlar. E, insan vücudu da biyolojik bir saattir. Yani o da yavaş çalışır. Vücudumuz da yavaş çalışır. Dolayısıyla genç kalırız, ihtiyarlamayız. Ve işte bu ikizler paradoksu da buradan geliyor. Bunlar diyelim ki böyle yirmi yaşında, yirmi yaşında, bu gitti geldi otuz yaşında, buna bir baktı elli altmış yaşında hıza göre. Ya işte buna zamanda genişleme diyoruz. Evet. Einstein'ın kütle enerji eşdeğerliği E eşittir mc kare. Ne diyor kardeşim? bir kilo uranyum ışık hızıyla hareketli enerjiye dönüştüğünde bu kadar enerji açığa çıkar ve bir şehri yok edebilir. İşte değil mi? Neydi o? Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları. İşte orada arkadaşlar uranyum atomunun zincirleme reaksiyonu, kontrolsüz reaksiyonu sonucunda enerji açığa çıkmaktadır. Ha, bunu kontrollü yaparsan ne olur? Efendim söyleyeyim, nükleer santrallerde değil mi? Elektrik üretimi sağlarız. Bu da fiziğin alt dallarından nükleer fizik konusunun içerisindedir. Yani Einstein şunu demek istiyor. Enerji ve kütle aslında nedir? Bir madalyonun iki yüzü gibidir. Birbirine dönüştürülebilir. Bu da işte atom bombasında veya çift yok olmada veya çift oluşumunda, bunu ileriki mevzularda göreceğiz. Bir örneğin elektron ile bir pozitron karşı karşıya geldiğinde eksi artı diyelim pozitron, anti elektron ya da bu elektron olsun, bu da anti elektron olsun, yani pozitron.
Bir araya geldiğinde ne yapar? Bunlar yok olur ve bir gama ışınına dönüşür. Bak kütle yok oldu, enerjiye dönüştü. Eğer iki gama fotonu da yeterli enerji düzeyinde varsa, çarpışırlarsa bunlar da yok olur ve elektronla pozitron oluşur. Evet, herhalde biraz önce anlattığım mevzuyu konuşuyorlar. Hafele ve Keating yaptıkları deneyde eş zamanlı çalışmaya başlayan üç sezyum saatinin birini havalimanında bırakırken diğerlerini biri doğu yönünde biri batı yönünde hareket ederek dünyanın etrafında dolanan iki uçağa yerleştirmişler. Uçaklar havaalanına geri döndüğünde saatler arasında uyumsuzluk olduğunu fark etmişler. Yukarıda anlatılan bu deney Einstein'ın evet uzunluğunun, uzunlukla ne alakası var? Zamanın genişlemesi değil mi? Şu anda daha uzunluğun büzülmesine geçmedik. Kütle enerji, enerji eşdeğerliği alakası yok. Yalnız iki. Evet anam babam. Einstein'ın özel göreliliğinin sonuçlarından ikincisi. Birincisi zamanda genişleme, ikincisi göreli uzunluk, yani uzunlukta büzülme. Bu uzunlukta büzülme sevgili arkadaşlar sadece ışık hızına yakın hızlarla hareket eden cismin hızıyla aynı doğrultuda, bak hızla aynı yönde, doğrultuda, yön demeyelim de mesela bu ne kardeşim, hangi yönde hareket ediyorsa o yönde. Mesela şu eninde bir değişiklik olmaz. Ya da burada gösterelim. Evet. Burada görüldüğü gibi arkadaşlar hıza dik olan şu boyunda bir değişiklik yok. Bu boyunda bir değişiklik yok görüldüğü gibi. Sadece hız doğrultusundaki şu genişliği giderek azalmakta. Biraz daha hızlı hareket etse şöyle giderek incelmektedir sevgili kardeşim. Şöyle neredeyse yok olacak artık. Yani ışık hızına bunun yaklaşması, tabii ışık hızıyla hareket etmesi imkansız bir maddenin. Işık hızı sınırdır. Enerjiye dönüşmesi lazım ki tamamen maddeden yok olması lazım. Evet. İşte görüldüğü gibi arkadaşlar sadece şu hızıyla aynı doğrultuda olan boyunda kısalma meydana geliyor. Evet. Demek ki son boy durgun haldeki boydan daha küçük ya da durgun haldeki boy ışık hızına yakın hızlar hareket eden boydan daha büyük gibi sonuçlara varabiliriz. Burada arkadaşlar L eşittir L sıfır kök bir eksi V kare bölü C kare ile verilir. Hani bu formülü bilmenize gerek yok. Zaten burası birden küçük bir sayı olduğu için L L sıfırdan ne oluyor? Küçük oluyor. Şimdi anam babam bu ne diyor sorumuz? Şekildeki dörtgen çerçeve V hızıyla hareket ettiğinde durgun gözlemci tarafından kare şeklinde görülmüş. Şimdi anam babam eğer eksi x ya da artı x yönünde hareket etse O zaman şu boy kısalır değil mi?
Hı hı.
E peki bu dört, bu üç. E bu daha da kısalırsa kare olabilir mi?
Yok.
Kare olması için e şimdi hızla hareket ederken boyda kısalma olacak değil mi?
Hı hı.
Ha, kısalma olacak. O zaman büyük kısalıp küçüğe yaklaşmalı ki anam babam kare şekline gelsin. Yani şu dörtlenin üçlü olması lazım değil mi?
Hı hı.
Yani üçle dörtlü olamayacağına göre, boy uzamayacağına göre, kısalacağına göre o zaman büyük kısalarak küçüğe. E o zaman ne olacak kardeşim? Ya artı y yönünde ya da eksi y yönünde hareket edecek. Hangi yönde olabilir? Artı y veya eksi y. Evet dostlar, Einstein özel görelilik teorisine göre bir cisim ışık hızına yakın hızlarla hareket ederken duran gözlemciye göre kardeşim nicelikleri nasıl değişir? Kütle arkadaşlar değişmez. Değişmeyen madde miktarıdır. Bir zamanlar Einstein kütlenin artacağını söylemiş. Ve biz de samimi söyleyeyim yani e, lisedeyken öyle görüyorduk. Tabii Einstein değiştiriyor ama bizim müfredat yüz yıl sonra geriden geldiği için yeni yeni başladılar değişmez demeye. Efendime söyleyeyim uzunluk artar, enerji artar. Çünkü arkadaşlar durgun kütle enerjisiyle birlikte bir de kinetik enerji kazanır değil mi? Evet. Ha, yani biz değişir dedik de uzunluk azalır. Uzunlukta büzülme, küçülür, azalır, küçülür, büzülür de diyebilirsin. Küçülür. Enerji artar. Enerji artar. Evet dostlar. Ne diyor? Hilmi ve Meryem ikiz kardeştir. Astronot olan Hilmi ışık hızına yakın bir hızla uzayda uzun bir süre yolculuk yapıp dünyaya dönüyor. O zaman bu kârda işte arkadaşlar. Çünkü bunun için zaman yavaş aktı. Einstein'ın görelilik kuramı gereği zaman göreli olduğuna göre Hilmi döndüğünde ikizlerden hangisi daha yaşlı olur? Tabii ki Meryem. Çünkü arkadaşlar Hilmi ışık hızına yakın hızlarla hareket ettiği için Hilmi'nin bulunduğu ortamda ne yapıyor kardeşim? Saatler daha yavaş çalışıyor. Dolayısıyla Meryem ana olmuş, nene olmuş, böyle bayağı ihtiyarlamış. Bu hırpo geliyor daha genç. Evet. Meryem ana, Meryem kardeş anası gibi oldu. Geldi Meryem, sen benim kardeşimdin, anam olmuşsun diyecektir. Evet anam babam ne diyor? Işıklar açık otomobil şekildeki gibi ilerlerken Eren ağaca doğru, Ahmet ise araçla ne araca, evet ben de ağaca mı dedim ne? Ahmet ise araçla aynı yönde ve hızıyla hareket ediyor. Bu da duruyor.
Evet. Yavuz da durmuş. Tamam. Yavuz hareketsiz kaldığına göre yargılarından hangileri doğrudur? Eren'e göre ışık hızı en büyüktür. Yanlış. Kardeşim ışık hızı gözlemcinin veya kaynağın hızına bağlı değildir. Ahmet'e göre ışık hızı en küçüktür. Yanlış. Yavuz ile Ahmet'e göre ışığın hızı aynıdır. Evet. Hepsine göre aynıdır. Bu önemli bir soru. Evet sevgili dostlar, şimdi siyah cisim ışımasına geçeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip abone olmayı.